Merhabalar arkadaşlar. MyChannelProject kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere anlatmak istediğim şey şu arkadaşlar. Şimdi her şeyden önce H vites ve el freni modülünün nasıl yapılabileceğine dair birçok yorum var. Onu bugün gösteremeyeceğim ne yazık ki. Ancak haftaya bir gün, pazartesi, salı vesaire bir gün onu da yapacağız. Onu da göstereceğim. Fakat bugün sizlere daha yararlı olarak gördüğüm bir şeyden bahsetmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki Rampage V900S adlı direksiyon setimizin en çok şikayet edildiği noktalardan birisi bu direksiyonun kendini çok fazla hızlı bir şekilde geriye atması. Yani bütün oynayanlar bundan şikayetçidir. Böyle düşünüyorum açıkçası. Şimdi buna bir çözüm buldum ben. Çok zor bir çözüm değil. Fakat tabii biraz uğraşmak istiyor. Nasıl söyleyeyim, bu üst kapağı falan sökmemiz gerekecek. Tabii ben bunları videonun ilerleyen dakikalarında elimden geldiği kadar detaylıca anlatacağım. Siz de ümit ederim ki zorlanmadan benim videomu izleyerek zorlanmadan, problem yaşamadan bu sorunu çözeceksiniz diye ümit ediyorum. Şimdi ben yaptım. Sizin için tekrar açacağım, göstereceğim ve tekrar toplayacağım direksiyonu. Şimdi şöyle arkadaşlar, benim anlatmak istediğim şey şu. Şimdi direksiyon seti bağlı olan biri eğer varsa dediğimi şu an deneyerek daha iyi anlar ki zaten herkes biliyor bu durumu. Şimdi bu direksiyonun kendine atma hızı oldukça fazla. Bunun sebebi direksiyonun içinde iki adet yay olması. Şimdi bu yaylar şu şekilde. İki adet yay var direksiyonun içinde. Şimdi bunlardan birini aldığımız zaman arkadaşlar bu direksiyon dönüş hızı olarak çok yavaşlıyor ve ideal bir oynamaya nasıl söyleyeyim, yani ideal oynamaya elverişli hale geliyor. Yani en azından <laughs> direksiyonla kavga etmiyorsunuz. Hani nasıl söyleyeyim, bu direksiyon böyle attım hani tutacağım diye uğraşmıyorsunuz. Çünkü zaten yavaş dönmeye başlıyor direksiyon. Dolayısıyla nasıl söyleyeyim, biraz daha böyle motorlu sisteme yakın gibisinden bir oyun hazzı almak için birebir bir çözüm. Onun dışında şunu hatırlatmak istiyorum arkadaşlar özellikle. Şimdi ben bunu anlatacağım ama mümkünse bu iş hani ufak tefek eli tornavida tutabilen birileri denerse iyi olur. Çünkü şimdi ufak arkadaşlarımız, ufak kardeşlerimiz izliyorsa eğer yapmaya çalışacaklar ve problem yaşamalarını istemem açıkçası. O yüzden biraz daha hani eli tornavida tutan birilerine videoyu göstererek yaptırtabilirlerse onlar adına daha mutlu olurum ben.
Çünkü problem yaşamalarını istemem. Hiç kimsenin problem yaşamasını istemem. Ayrıca arkadaşlar şunu da hatırlatmak isterim. Cihazın garanti takıntısı olan insanlar yapmasın. Çünkü servis dışında bir yerde cihazın içi açıldığı için garanti büyük ihtimalle çöp olacaktır. Ama bunlara hani takılmayacak olan arkadaşlar için anlatıyorum. Şu direksiyonla oyun oynamak daha zevkli olsun istiyorsanız ve hani biraz daha kaliteli olsun istiyorsanız, daha oynanabilir olsun istiyorsanız az sonra anlatacaklarımı adım adım takip ederek yaptığım işlemlerin aynılarını yaparsanız eğer size daha güzel bir oynanım şansı sunmak istiyorum arkadaşlar. Lafı fazla uzattım. Bir an evvel videoya geçelim isterseniz daha fazla zamanınızı almadan. Evet arkadaşlar, öncelikle direksiyonumuzu gördüğümüz pozisyonda koyuyoruz bir düz bir zemine. Şimdi şunu söyleyeyim, bu işlemi yapmadan önce tabii ki pedallara giden kabloyu sökmeniz lazım ve ayak kısımlarını sökmeniz lazım. Zaten çekince geliyor. Bunu biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. O yüzden hani videoya eklemeye gerek duymadım. Şimdi arkadaşlar gördüğümüz üzere direksiyonun alt kısmında 8 adet vida var. Bu vidaları teker teker sökmemiz lazım. 8 adet vidayı teker teker söküyoruz. Evet arkadaşlar, 8 adet vidamızı söktük. Yalnız bu vidaların kaybolmaması lazım. Bu yüzden düz zemine koyduğumuz zaman vidaların yerlere düşmemesine dikkat ediniz lütfen. Bir de çok kalın bir tornavida seçmeyin. Örnek olarak benim seçtiğim tornavidanın ağzı biraz yamuk yumuk ama ince bir tornavida. Hani çok kalın bir tornavida değil. Bunu dikkate alın. Vidaları yalama etmeyin o yüzden ağızlarını. Bir sonraki adıma geçelim o zaman 8 tane vidayı söktükten sonrası için. Evet arkadaşlar, şimdiye kadar 8 tane vidayı söktük. Şimdi şöyle söyleyeyim, bu üst kısım tırnaklı bir kısım. Zaten ben daha önce söktüğüm için direkt attı. Siz hafif kastırarak burayı çıkartabilirsiniz. Yani şöyle göstereyim. Hafif kastırdığınız zaman şu üst kısım atacak. Bu kısım tırnaklı bir kısım. Tabii bu buraya ait değil. Ben bunu bilerek koymuştum. Bunu bir kenara atalım. Çok önemli bir durum değil. Dediğim gibi bu üst kısım bu şekilde elinize gelecek arkadaşlar. Tırnaklı. Biraz kastırdığınız zaman rahat bir şekilde elde edebileceksiniz üst kısmını. Evet arkadaşlar, şu an direksiyonun iç kısmındayız. Gördüğümüz gibi burada bir kartımız var. Bu kartta bir Arduino'yu vesaire kontrol eden kart. Şimdi şöyle söyleyeyim, yayın biri burada şu kısımda. Diğer yay da bu kısımdaydı. Yine aynı şekilde iki taraflı yay vardı direksiyonda. Fakat ben birini daha önceden aldım gördüğünüz gibi. Şimdi bunu alabilmek için arkadaşlar öncelikle alt kısımdan, yani şu alt panelden Direksiyonun oturduğu kısmı ayırmamız lazım. Bu yüzden de şurada gördüğümüz üzere 1, 2, 3, 4, şurada 5, 6 tane vidamız var. Bu 6 tane vidayı sökerek başlayacağız işlemimize. Evet arkadaşlar, 6 tane vidamızı söktük. Tekrar yine bu vidaların kaybolmaması için dikkatli olun lütfen. Evet arkadaşlar, bu yani vidaları söktükten sonra ve kaybolmayacak şekilde ayarladıktan sonra direkt bu şekilde gelecek direksiyonumuz. Yalnız çok fazla çekmemeye çalışın. Çünkü kablolar karttan çıkabilir, kopabilir. Yerlerini unutmazsanız eğer sıkıntı çıkmaz. Tekrar oturtursunuz ama yani çok fazla çekmeye zaten gerek yok. Yani şöyle bıraktığınız zaman olduğu yerde duruyor zaten. Şöyle göstereyim. Tekrar direksiyonumuzu bu konuma alıyoruz. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken şey şu. Burada şöyle ayarlayayım. Evet, şimdi burada 4 tane vidamız var. Şu vida, şu vida, şu arkadaki vida ve arkadaşlar bir saniye, evet, şuradaki vida. Şuradaki tam olarak. Bu 4 tane vidayı sökeceğiz ki şu panele ulaşabilelim, iç kısmına. Ancak burada da şöyle bir durum var. Bu 4 vidanın alt kısımlarında altıgen şeklinde somunlar var. O yüzden tornavidaları sökerken somunları düşürüp kaybetmemeye dikkat edelim. Şimdi şöyle sökelim. Evet arkadaşlar, bu 4 tane vidayı, yani şöyle 4 adet vidamızı söktükten sonra şu kısım, şu plastik kısım bizim elimize şu şekilde gelecek. Gördüğümüz üzere. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Şimdi bu Arduino kartın tarafındaki yayı değil, yani şu yayı, şurada duran bir yay var. Şöyle gösteremedim. Şöyle gösterebilirsem, evet, şuradaki yay değil, bu taraftaki yayı sökeceğiz. Çünkü arkadaşlar Arduino kartın oradaki yayı sökersek belki, şunu düşünerek ben bu şekilde yaptım. Arduino'nun dönüşüne bir etkisi olabilir. Dolayısıyla direksiyonda bir his kaybı olabilir diye düşünerek. Şimdi arkadaşlar burayı sökerken tabii sizin direksiyonunuzda yay olacağı için altta biraz direksiyon, yani şurası, direksiyonun içindeki şu plastik parça kendini germeye başlayacak. Bu parçayı tutarak, yani bir elinizde şu parçayı tutarak şu üstteki 2, 4, 6 tane vidayı sökeceğiz. Dolayısıyla bu plastik malzeme zaten atacak ve yay ortaya çıkacak. Yani şimdi şurayı ben sökmek istemiyorum çünkü tekrar takmak gerçekten zulüm bir iş. Ama dediğim gibi şu üstteki plastiği, yani şu plastiği söktüğümüz zaman Otomatikman yay zaten atacak burada. Yayı buradan aradan çıkartacağız. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu vidaları sökerek. Dediğim gibi sizin burada bu beyaz plastik kendini kasacak. Yani yay çektiği için bir tarafa doğru kendini çevirmeye başlayacak plastik. Siz plastiği tutarak yapın. Benim şu an boş olduğu için herhangi bir kasma yapmıyor. Şöyle 6 adet vidayı da sökelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere 6 adet vidayı söktük. Şimdi tekrar şöyle bazıları sıkık kalmış. Şunları şöyle ben çıkartayım tekrar. Şöyle. Evet, şimdi siz bunu tabii yaparken dediğim gibi daha demin tek son vida falan kalınca bu yay kendini germeye başlayacak. Bu plastiği çıkarttığınız an yay içeriden atacak. Yani bu yay şurada ortalama olarak nasıl göstereyim? Şu şekilde falan duruyor şöyle içinde. İlk açarken siz ortalama tam yeri neresi tabii bilemiyorum ama bu yay şöyle gibi falan duruyor, yani öyle söyleyeyim. İçeride kasılmış bir şekilde duruyor. O zaten geri atmasını sağlıyor. Ama şu plastiği söktükten sonra şu plastiği yay tekrar yani açığa çıkacak önümüze ve yayı alacağız oradan. Daha sonrasında toplama işlemimize geçeceğiz. Bütün işlem bu kadar. Yani dediğim gibi elimden geldiği kadar kolay bir şekilde yapımını anlatmaya çalışıyorum. Zaten bu yaylardan birinin yani iptal edilmediği sürece herhangi bir şekilde bu direksiyonu yavaşlatmanın bir yolu yok. Çünkü direksiyon çift yaylı bir şekilde dönüyor. Dolayısıyla bu yaylardan birini sökmediğimiz sürece bu direksiyonu yavaşlatmanın imkanı yok. Öyle söyleyeyim. Yani daha önce çok şey denedim. Araya plastik koymayı denedim. Hani direksiyonun dönüşünü biraz daha sürtünmeyle yavaşlatmak için vesaire ama hiçbir işe yaramadı tabii ki. Plastikler bir zaman sonra atmaya başladı vesaire vesaire. Yani bu yaylar sökülmediği sürece bu direksiyonu yavaşlatmanın veya biraz hani normal şekilde geri dönüşünü sağlamanın hiçbir yolu yok. En yapılabilir çözüm bu şekilde. Ben ikisini birden sökmedim yayların. Aslında ikisini birden sökebilirdim ama bu sefer hiç yani direksiyon geriye dönmezdi ve oynanımı bence daha zor bir hale getirirdi. Şu vidayı aldım. Oynanımı daha zor bir hale getirirdi. Dolayısıyla ben tek bir yayı söktüm ve dönüş hızını yavaşlatmış oldum bu şekilde. Çok da lafı uzatmadan geri toplanmasını göstereyim. Aynı şekilde söktüğümüz vidaları aynı şekilde plastik parçaları yerine oturtarak vidaları sıkacağız. Yani bu yay buradan çıktıktan sonra işlem tamam demektir. Açtığımız şekilde tekrar geri kapatacağız. Şimdi şu plastik parçayı alacağız. Tekrar şöyle yapalım.
Bu plastik parçayı tekrar yerine oturtacağız. Şu şekilde. Evet. Oturduktan sonra vidaları sıkmaya başlayacağız. Şu 4 tane uzun olan vidayı 4 tane şuradaki yuvaya sokup alttan somunlarını tutarak sıkacağız. Vidaların yerleri zaten belirli. Daha demin göstermiştim sökerken. Çok zor bir durum olmayacak tabii ki. Şöyle. Evet, şimdi bu 4 tane somunu tutarak vidaları sıkmaya başlayacağız. Arkadaşlar 4 tane vidayı ben sıktım. Yani tek başıma çektiğim için tabii bir elim boşta kalması gerekiyordu. Çünkü şu alt kısımlarında somunları var. O somunları bir yandan tutup bir yandan üstten sıkmak gerekiyor vidaları. Dediğim gibi ben tek başıma çektiğim için videoyu mecburen videoyu o şekilde yani bu şekilde yapmak zorunda kaldım ama dediğim gibi bir elinizde alt kısmına somunu yerleştirip, yani şu kısımlara somunu yerleştirip bir elinizde de yukarıdan tornavidayla vidaları sıkarsanız 4 tane vida bu şekilde çıkarttığımız şekilde yerine oturmuş olacak. Daha sonra direksiyonumuzu düz çevireceğiz. Göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi bu direksiyonumuzun ön kısmında tabii şöyle bir ayar yeri var. Şimdi bu ayar yerinin mecburen şu kısma oturması lazım. Yani şu ön kısma, şu kısma oturması lazım. Bunu oturtmak için arkadaşlar şurada iki tane gördüğünüz tırnak var. Şöyle göstereyim. Şu tırnak ile şurada bir tırnak daha var, görüyorsunuz. Bu tırnakları arkadaşlar şuradaki paletlere denk getirmemiz lazım. Şimdi bunu denk getirmek için ne yapacağız onu göstereyim. Bu şeyi aldık. Plastiği aldık ve şu şekilde iç kısmını oturttuk. Gördüğünüz gibi. Tabi tam oturuk değil çünkü paletlere denk gelmedi henüz. Paletlere denk getirmek için arkadaşlar şöyle bastırdığımız zaman tık diye oturacaktır. Şu pim yerine dikkat edin. Pim yeri boşluğa gelsin. Zaten otomatik paletlere oturacak şekilde ayarlanmış. Bu şekilde oturtabilirsiniz yerine. Daha sonra biz bunu oturttuğumuz takdirde direksiyon vidaları söktüğümüz yerlere oturmuş olacak. Burada hatırlarsanız 6 tane vidamız vardı. Şurada 1, 2, 3, işte 4 şurada, 5 burada, 6 da burada. Bu 6 vidayı tekrar sıkacağız arkadaşlar. Yani şu an çünkü toplama aşamasındayız. İşlemimiz tamamlandı ve direksiyonumuzu tekrar eski oynanabilir haline getirmeye çalışıyoruz şu anda. Bu vidaları sıktıktan sonra üst kapağı oturtacağız yerine ve bu üst kapağı oturtma işleminden sonra zaten direksiyonumuz oynanabilir hale, yani tamamen toparlanmış hale gelecek. Ve dediğim gibi bu yayı iptal ettiğimiz için direksiyonumuz daha rahat oynanabilir bir hale gelecek. Bunu da iddia ediyorum çünkü ben şahsen ya şu an hani yapmıştım daha önceden ama şu an tekrar sizin için açıp kapatıyorum direksiyonu. Ve ben çok daha rahat oynamaya başladım açıkçası. O yüzden de hani Çok problemli, çok aşırı zor bir durum da değil diye düşünüyorum. Yani eli tornavida tutabilen herhangi bir insan rahatlıkla yapabilir diye düşünüyorum ben şahsen. Ve dediğim gibi bundan başka bir çözüm yolu da yok. Onu da söyleyeyim. Yani bu direksiyonu yavaşlatmanın, bu direksiyonu biraz daha nasıl söyleyeyim size, motorlu gibi bir tarza getirebilmenin, yani biraz daha böyle oynanabilir kılmanın başka bir yolu yok. Onu da söylemiş olayım. Bir yandan da vidaları da sıktıktan sonra, bundan sonra bir tane daha var. Onu da sıktıktan sonra üst kapağı yerine oturtacağız ve alt tarafından, üst kapağın alt tarafından, biraz garip bir cümle oldu ama üst tarafın alt kapağından söktüğümüz 8 adet vidayı sıkacağız. Evet, bu şekilde oturttuk tekrar direksiyonumuzun, nasıl söyleyeyim, direksiyon kutusunu öyle söyleyeyim. Evet arkadaşlar, direksiyonun iç kutusunu oturttuktan sonra üst kısmına gelen plastiği yerine oturtacağız ve vidalarını sıkacağız. Dediğim gibi bunlar zaten tırnaklı, bu şekilde bastırdığınız zaman yerine oturacaktır. Dümdüz bir şekilde yerine oturacaktır. Daha sonra direksiyonumuzu ters çevirip 8 adet vidamız vardı. O vidaları sıkacağız. Evet arkadaşlar, işlemi tamamen yaptıktan sonra direksiyon eski haline dönmüş olacak. Oynanabilir hale dönmüş olacak. Daha yavaş bir şekilde dönüyor olacak. Daha tutulabilir bir şekilde. Yani benim bu videoyu şu an hani bunu anlatmamdaki amaç şu. Biraz daha size iyi bir oyun deneyimi sunabileceğine inandığım için anlatmak istedim. İnşallah yararlı olur. Dediğim gibi yaparken dikkatli olun. Kabloları koparmamaya çalışın. Zaten yeteri kadar uzayabiliyor. Yani o uzadığı aralık yetiyor. Hani öyle söyleyeyim, vidaları sökmek için. Söktüğünüz vidaları lütfen kaybetmeyin. Ve lütfen garantiden çıkabileceğini unutmayın cihazın. Ben dediğim gibi sadece hani biraz daha iyi bir oyun deneyimi sunabilir size diye. Yani şimdi şöyle bir durum. Bunu bıraktığınız zaman Allah ne verdiyse geriye atması hoş bir şey değil. Yani normal şartlarda ben şunu bıraktığım zaman neredeyse yarıya kadar tekrar dönüyor direksiyon. Hani ben bu yayı sökmeden önce bu şekildeydi. Siz de biliyorsunuz, kullananlar da biliyor zaten. Ancak bu şekilde daha yavaş ve daha kontrollü bir şekilde oynama şansımız var. Dediğim gibi bunun dışında ben herhangi bir çözüm bulamadım. Direksiyonun içini açtım, onu yaptım. Dediğim gibi şu aralara plastik koymayı denedim. Fakat hiçbiri işe yaramadı. En kesin ve net çözüm bu arkadaşlar. Dediğim gibi dikkatli olun.
Lütfen yaparken kabloları koparmamaya çalışın. Problem yaşarsanız eğer şayet yapacak olan bir arkadaş olur, yapmaya çalışacak olur, bir sıkıntı yaşar, bir problem çıkar, hani bir problem olur. Bana mail adresim üzerinden ulaşabilir. Elimden geldiği kadar yardımcı olabilirim. Buradaki yorumlara çok yetişemiyorum. Ama mail üzerinden bana ulaşabilirseniz eğer hani bir problem çıktığı vakit elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım.